Senin en sıcak pizzası.
Bu ne?
Aa ben başkentini seç mi?
Başkent Seç.
Seç abi.
Ha.
Aa bak portallara bak. Ama nereden nereye gidiyor?
Rusya'yı alıyorum gençler ben o zaman.
Al bakalım dostum.
Başkentimi nasıl seçeceğim ki moruk?
Oğlum portallar normal portallar.
Kendi olduğun yerlere koyacaksın.
Başkent olmasın portallar.
He tamam seçtim başkentimi.
Hayır hayır.
Bakın o kale
Ha.
O portallar değişiyor sürekli.
işaretli olan benim başkentim solu.
Peki Gogo. O başkentin düşerse düşüyor musun dostum?
Fikrim
Rapor ettim.
Bütün başkentleri kaybedersen kaybediliyor.
yok da bunu niye götten yerken sordun ya?
Sarı kimse oynasın bro, burada bekleme yapmasın.
Şimdi baba kendime bir başkent alayım da. Yani vay ananı sikeyim.
Bak benim hedefim belli. Ben ilk baştan söylüyorum. Rusya benim.
Maskar.
Rusya benim. Rusya benim.
Maskar Rusya kimindir?
Gogo sen Amerika'yı aldın da kardeşim. Benim de Amerika'da askerler yani.
Rusya maskarındır.
He?
Kanka benim pembe orada bütün.
Maskara.
Benim de bir ton orada iş.
Tamam ya. Beyler Rusya'yı versenize Cibo'ya.
Ben Avustralya'yı alayım ya yine.
Tamam başka bir yere al diyor. Al Avustralya.
Ben yine Avustralya'yı alayım ya.
Rusya benimdir Maskar.
Abi Rusya'yı bir...
Ne yaptın?
4-1 ben de koyarsam 4-1. Burada büyük fena bak birbirim bak altta 3'üm var.
Ya neden ya bak bak.
Seni pis bak istatistiksel olarak bak senin
Seni pis yaparım ha.
Hayır, altta üçüm olması önemli değil.
burada senin bak önemli, çok önemli.
Bak Northern Europe'da senin kocaman bölgen ya.
Koydum. Koydum.
Maskar sen geri zekalısın ya.
Ya.
Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
<laughs> Hayır, altta 3'üm var.
Mal mısın?
Her türlü siktim seni. Hiç konuşma.
Ya altta üçüm olması önemli değil. Oradakiler daha fazla.
Ne fazla?
Oradaki düşman sayısı daha fazla. Mantıksız. Senin Avrupa'ya koysan 3 tane yer alıp bölgen olacaktı.
Avrupa'ya koyamazsın kardeşim bak. Kaos çıkartma. Ülkelere kriz çıkartma.
Hayır. Kanka beyinsiz ya, ben bu çocuğun beyni olmamasından çok yoruldum.
Teddy.
Bak
Beyler bakın bakın Cyber Steam'den ne yazdı?
Efendim Tacım.
Oynadık maskarım bizde. <laughs>
Amına koyduğum ya.
ben bu çocuğun beyni olmamasından çok yoruldum.
Bak.
Gerçekten çok yoruldum.
Abi benim adamım daha fazla Rusya'da. Hiç konuşma bak, 2 de var.
Ya nasıl iki adamın var?
Nasıl 2 adam var? Bak bakayım Rusya'nın bütçesinde de 2 numaram var.
Saldır.
Altta 3'te birim var.
Lan Maskar onlar Rusya'da değil.
Tamam oradan da gireceğim.
Saldır.
Avrupa'ya bak, Avrupa'ya bak. 6 bölgeden oluşuyor, 3'ü sende. 3'ü zaten sende. Diğer 3'ünü alacaksın.
İmkanı yok alamam üçünü.
Saldır.
Ne?
Alamam üçünü.
Kavgalı risk.
Sen al kardeşim, ben bıraktım orayı.
Ya ne demek alamam? Burada 4 benim 4'üme saldırmak. Ben şimdi seni sileceğim ki orada.
Silemezsin, gel amına koyayım.
Sileceğim, ananı sikeceğim orada senin.
Ne abi ya, böyle oynanmaz oyun ya.
Sen Rusya'ya geldikçe senin anana söveceğim.
Gel amına koyayım, ben de seni sileceğim bu oyundan ama.
Gel ananı sikeyim hadi gel.
Adres belli amına koyayım.
Ben de seni sileceğim bu oyundan amına koyayım.
Hatta seni şimdi bitirip Maskar'ın anasını siktim diye story atacağım.
Ya! Evet amına koyayım, o ne ya?
Millet 7 alıyordu, ben niye 5 alıyorum?
Kanka haritayı farklı türlü gör...
Saldır.
Ne diyorum lan, ne oluyor ananı sikeyim bir sürü. Haritayı diğer türlü nasıl görüyorduk la?
La.
Kusura bakmayın, Ankara'ya bağladım anlık da.
Lan keşke 3'ü koyup aşağı
Ananı sikeyim ya.
Nasıl
alabilirdim ya.
Kanka Google CTRL'e bas.
görülüyorsun? Evet.
Ne yapacağım?
F4 yap. Bir de alta bas.
Alamıyorum ben Avustralya'yı.
Bir de aynısına üçüne aynı anda bas.
Okey kanka tamam.
Okey kanka.
Yaptım şu an. Oyun gitti beyler.
Öldüm orospu çocukları.
Ulan var ya nasıl yedi ya aptal.
He. Evet ya, gerizekalı.
Hocam. Bak geri dönüşü çok ağır olur.
Geri dönüşünde sikeyim seni de sikeyim maymun.
Aa senin başkenti bitirdiği zaman direkt sen ölüyorsun.
Hayır.
Ölmüyor musun?
Götün yiyorsa o biri öyle almazsın.
Ögü.
Ne diyorsun?
Ne oldu?
Bak.
Anlamadım.
Maskarın başkenti yok. Başkenti.
Siktim seni cyber. Siktim şimdi siktim.
Mallık yapma, git bölge al. Boş.
Seni.
Bak, yapman gereken Avrupa'daki ikiye verip tık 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 bölge almak. Şu an bölge alamayacaksın. Kendi kendini sikersin.
Dedi.
Kendi
İkili
Ay bir şey
kendini
sehpa kurduk mu
koyacağım.
sikersin.
sen de?
Kanka ya ben onu kurdum zaten ya, o var.
Vay şerefsiz.
Nasıl?
Kimle kurdun?
Kanka, Cibo'dan bana bir ittifak kabul etti de reddet seçeneği soruyor bu ne kanka?
Maskar. Kendi kendini sikersin. Arkadaşlar maskara ilk kim bitirirse 1000 lira. İlk bitirene.
Onunu götünden
La
Maskara
sikeyim.
oynamıyorum sana, oynamıyorum bir dur
Maskara ilk
verdim mi biliyor
amına koyayım.
bitiren...
musun?
Dayıko oynamıyorum dur.
Bak ananı siker.
Vermezsen saplarım abi bıçağı.
Ya 1000 lira ne veririm onu.
Ya bok verin amına koyayım, nereye veriyorsun?
Maskarı sikiyorum gençler, bekleyin. Hala geçerli mi, iptal ettin mi?
Bana daldığı an geçerli.
Tamam. Maskar dalsana bir şey deneyeceğim ben.
Ananı. Kanka alamadım ya.
Sonunda Arda Güler bize.
Maskara bounty koydu Cyber diyen var. Hayır baba, haksız mıyım? Bak neden böyle yaptın?
Haksızsın.
Avrupa'yı alsan 3 bölge var bak.
Haksızsın. Bak sayısal olarak her türlü ben üstünüm.
<coughs> Hayır değilsin.
Altta 1 3 3 de baktırmışım.
Ya alttaki senin bölge, bak alttaki Rusya değil. Asya.
Canım ben Rusya demeyeceğim.
Maskarcım.
Canım canım canım.
Ben oradan gireceğim. Canım benim.
Canım, canım dalga mı geçiyorsun sen
Maskarcım.
Ben oradan da
Maskarcım.
benimle?
Oradaki 3'e bakıyorsan bak Avrupa'da 2'in var.
gireceğim sana Rusya.
Verdiğin gibi tak.
Canım benim.
Norveç, İngiltere, İzlanda'yı aldığın an bölgen var.
Canım. Bak benim canım benim.
Canım benim.
Canım benim bak şimdi.
Ben sana maskar boş versene sen.
Canım.
Bu ülke bir maskardan bir de Konyalılardan çekti ya.
Canım dalga mı geçiyorsun canım?
Oo ne diyor abi? Konyalılar. Ben buraya bir TT yapayım da sen göre benim amını şimdi.
Yap. Zerre haksız olduğunu düşünmüyorum.
Kim oynuyor? Aa ben oynuyormuşum. Ben bekliyorum boş boş.
Evet.
Evet bakalım.
Bakalım abi.
Senin şimdi bu oyundaki adın TL'ye kaldı.
Chat. Maskar şeriatın gelmesini savunuyor. Kadınlar çarşaf giymedir diyor.
Ay, hiçbir şey savunmuyorum, yalan söyle.
Maskar kadınlar çarşaf giymedidir diyor.
Zeynep. Hayır, Cyber'ın söyledi bundan sonra her şeyi hiçbir şekilde katılmıyorum.
Her şey hiçbir şey katılmıyor.
Yalan söylüyor. Hiçbir şey her şey. Kendi fikirleridir Cyber'ın.
Başarabilir miyim lan?
Zeynep sen nereye almaya çalışıyorsun?
Başaramazsın Zeynep. Başaramazsın.
Başaramazsın. 4'ü 3'er.
Başardım. Es.
4'lü 3 alırsın. Başarırsın asker.
Evet. Abi ben ufaktan maskara hocamı oynuyorum. Oynayamadım.
Senin.
Okey. Ufaktan maskara hocamı oynuyorum. Oynadım. Bir.
Ya bu adam böyle kazanıyor. Bak bu adam
Sus, 1000 liraya ihtiyacım var diyorum sana. Mikrofon alacağım.
vermezse
1000 lira
Hayır, bana
seni banlıyorum bu Discord.
geçerli değil oğlum, geçerli değil.
dalar şu an değil, bana dalarsa geçerlidir.
He, o zaman iyisin, hadi bakalım.
Maskar bize bir iyilik yap lan. Her türlü seni sikeceğiz zaten.
Hı.
Nasıl bari cyber erit harbiden ya.
Siktim oğlum hepinizi.
Ama geçitler değiştirildi de nereye geçit
Hayır, şu an aktif, şu an aktif. Yeşil olunca aktif oluyor.
Tamam da ne yani?
Ya herhangi bir geçitten başka istediğin bir yere, mesela telin 3'üne gidebilir Gogo.
Ha
Anladın mı?
Nasıl ya?
okey.
Oha amına.
15 mi ananın?
Nasıl yani ya? Geçitten derken?
Bildiğin.
Hangi geçit hocam? Aa şuralarda bir şeyler var lan. Dur bak.
Bak benim burada dibimde portal var bir tane, gördün mü?
Ne yaptın şimdi? O.
Bölgeye aldım Zeyno, ne demek ne yaptım ya?
O dibinde portal dedin, şu an oraya gittiğin yer mi?
Hayır, portalda.
Hı?
Şu an bak benim bir tane yanıyor ya dibimde. Dayıkıl gördün mü onu? Zeyno sen bana saldırırsın maldırırsın amına koyayım.
Görmüyorum ben. Bende gözükmüyor.
Yok abi, senin işin yok.
Oğlum nasıl bir map'te böyle saçma saçma şeyler dönüyor ya yuvarlak.
Herkes bölge alıyor ben.
Yok bende onlar şey başkentler.
Başkender.
Hayır değil.
Beyler bana bir istek geldi.
<laughs> Korkutucu şey geldi, ben okumluyorum.
Teddy çizgiye bak, Teddy çizgiye bak. Geliyor, yükleniyor.
Hata.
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 <laughs> İyi oyun.
Hata.
Hata.
Kardeş hata yapıyorsun bu arada.
<laughs> Bana mı diyorsun lan?
He.
Hata.
Oha her yere TP olabiliyor.
Diğer portallara gidiyorsun portalla. Oha çok iyi lan.
Salak söyledik ya Zeynep daha demin şimdi bunu.
Ha.
Mal.
Benim beynim şu an algıladı. Pardon abi, özür dilerim.
Pardon Zeynep.
Geç düşüyor. Yapacak bir şey yok.
Bir de alamazsın orayı kanka eliyle.
Alır.
Alamazsın.
Alır mı? Alır.
Alır. 2'ye 1.
Ucu ucuna alır belki.
2'ye 1 kalıyor şans.
Bakayım. Aa.
Ha.
Alamadı.
Ben şurada bir tane üçlük varmış. Ben onu göremedim ya.
Adına üzüldüm Teddy ya.
Tamam.
Kedi ne yapıyorsun lan?
Ben hiç dikkat etmedim. Şeye, üçlük varmış orada. Maskar olay çıkartmaya çalışma, sikerim senin götünü.
Onu bozmayacaksın değil mi?
Heyecan yapma.
<laughs> Teddy sen aşağıdaki biri bırakıp nereye gidiyor kanka bu?
Heyecan yapma.
Kanka dur azıcık işim var ya.
Oğlum her yere gitti bu göt.
Maskar olay çıkartmaya çalışma, ananı sikeyim yıkarım seni oyunda. Piç kurusu.
Siktim seni, bekle şimdi. Benim o bir ne
Biz
Oğlum manyağı.
yapacak biliyor musun?
seninle dostuz değil mi Teddy?
Sana yargı dağıtacak. Amına koydum, bekle.
Ne yapacak senin şeyin?
O bir var ya, o bir sikecek seni şimdi.
Dayı bana kaç verdi?
<laughs>
5 veriyor amına koyayım. 5 de niye alayım, kime alayım ya?
Ya abi ya.
Avustralya'yı bile alamıyorum ki.
Oğlum map'in diğer halini nasıl görüyorduk ya? Bunun olayı var.
Var ya sen o biri alamadın. Öldün oğlum sen. Sen bittin oğlum.
Tamam anamı öldür oğlum sen.
Papa.
Öldür oğlum sen.
Anılar.
Kilitli mi sana? Resimler deli gibi bana. Allah'ım da şahit buna.
Beyler Rusya elden gitti.
Orospu çocuğum Cibo Steam'den birine yazıyor kanka.
Bakayım kime var.
Bu sessizlik onun sessizliği değil mi?
Bana yazıyormuş kanka.
Hayır lan şeyi yaptım.
Ha?
Müzik açtım, yalan söyleme.
Kilitli sana. Resimler deli gibi bana.
Reis, reis, reis.
Maskara tamam, sakin ol.
Abi aldı yine şey adam ya, yine Rusya'yı. Eline sağlık ya.
Aldı abi. Hayırdır sen niye böyle bir dost canlısı?
Vallahi acaba eline sağlık ya. Harbiden eline sağlık.
Yok abi Rusya her zaman alıyor o yüzden.
Abi adam bırakmıyor yani Rusya'yı. Bırakmıyor yani.
Abi siz niye böyle dost canlısı oldunuz?
Ben artık iyi oynayacağım Zeyno, anladın mı?
Anılar.
Birine saldırmanın kimseye yarar olduğunu düşünmüyorum. Köşemi seçtim, oradan çıkmayı düşünüyorum.
Gogucuğum muhabbeti kes, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Pardon kardeş.
Yok kardeş, önemli değil, eyvallah.
Hadi kardeş.
Maskarın başkenti yok amına koyayım.
Abi benim başkent yok.
Ezik.
Gerek yok ki, bütün başkentleri almak oyun amacı zaten.
Çok iyiydi maskara hocam.
Benim niye olmadı?
Salak mısın oğlum sen? Sağda var ya yeşiller var.
Yukarıda yeşil var abi.
<coughs> Alttakiler var. Sen hala Avrupa'yı almayan aklını sikeyim ya senin maskarım. Abini dinle sen.
O dur oğlum, o şimdi. Lan manyak o dur oğlum, daha şimdi o şey yapacak. Benim başkentlere koyacak da oradan gelecek de yıkacak.
Zeyno da almamış ki daha.
Zeyno şu pembe biri alman lazım lan enayi.
Evet alacağım.
Okey.
Alacağım.
<laughs> Alacağım.
Okey.
<laughs> Alacağım.
Dedi sana hiç güvenmiyorum.
Sen oraya.
Yanlış anlama. O askerler orada duracak o yüzden.
Dursun kızım. Benim ne etliye ne sütlüye karıştığım var.
Şunlar da şurada dursun. Sana da güvenmiyorum pek abi.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimi yok falanım.
Konuşalım. İşler değiştirdim.
15 ne amına koyayım ya?
Ya.
Dedi.
<clears throat> He canım.
Bak Azerbaycan'dan gelirim. Seni sikerim.
Gogo biraz savunmaya yönelik bir dizilim yaptığı gibi böyle bir görüntülenme var yani. Oruç.
<laughs> Hayır hayır devam etmeyeceğim. Kart almak için aldım arada.
Kardeşim ne yapıyorsun ya amına koyayım?
Kanka ilk yalan geldi. Kart almak için yalanı geldi.
Hayır lan yalan malan değil bak geri çekeceğim. Vallahi
İlk yalan değil mi?
İlk yalan.
<laughs>
<laughs> Bu hayır alamet değil.
20 birlik ne? İt 20 birlik ne?
Kart aldım bir şey yapma.
Dur bakayım. Hacı şunu kanka 4 yapalım.
Oğlum Teddy'ye her yeri verdiniz kanka, alır tabii amına.
Gogo çok konuşma, sikmeyeyim ananı kanka.
Okey kardeşim kusura bakma.
Aa ne dedi?
O 20 koydu oraya.
Oha! Gogo.
Oy!
Gogo sana caz yaptı oğlum eleman.
<clears throat> Kardeş selamun aleyküm öncelikle.
Ananı satayım.
Şöyle bir girişimiz var.
Ne yapıyorsun kanka?
<clears throat> Dur bakayım.
Oğlum sen ne yaptın? Adamın 7'si var, 6'sı var.
Şöyle yapalım o zaman.
Oğlum bak bu ne gerek? Bu ne gereksiz bir hareket kanka. Bu ne yoksul orospu çocuğu seni.
Çok konuşma sikmeyeyim. Okey.
Tombul götünü zıplatıp sikeyim senin mal.
Oo.
Reis, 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 reis.
Ananı siktim sana şimdi bak bu oyunu oynatırsam orospu çocuğuyum sana.
Öyle bir küfür duymadım ben hayatımda.
<laughs>
Şöyle bak kanka dur bir dakika, azıcık strateji yapıyorum bak.
Gerizekalı ya. Ne gerek var oğlum şimdi bu harekete ya?
Şöyle girersen okey.
Tamam
Oğlum komşu komşu oynuyoruz kanka. Ne gerek var amına koyayım ya?
Kanka şuradan Alaska'ya girelim. Bu Alaska'dan şuradan şunu vurdun mu?
oradan aşağı.
Alaska'nın frigosu çok iyi.
Oradan yana.
Şuradan da şunu koydun mu?
Bekle.
Kanka Gogo senle takımız bu saatten sonra, okey.
Oğlum ne kadar yüzsüz bir adamsın sen amına koyayım ya.
Takımız kardeşim.
Beyni yok kanka. Orospu çocuğunun beyni yok ki. Ezik orospu çocuğu ya.
Bana mı dedin lan? Alo.
Bana 10 geliyor amına koyayım.
Allah Allah. Oğlum sen ne
Ya
Takımız oğlum senle
salak
ben piçlik
Aa,
deli.
yapacağım ya.
aa.
ya.
Ben piçlik yapacağım dayı.
Onunu koy 4'e tedisi.
Ben yerimde duramıyorum ya.
Oğlum şu Teddy'ye girin ya. Şu Teddy'ye girin kanka. Şu Teddy'yi sikin ya.
Aa kapalı mıydı? Ananı sikeyim, kapalıymış portallar.
Abi Teddy'ye girsene. Portaldan gir. Portallar kapalı. Allah tüküreyim ya.
Ya niye demiyorsunuz bana portallar kapalı diye?
Nereye girecektin sen ta? Sen nereye girecektin ki portalda?
Salak.
Portaldan senin portala girmeyi düşünüyordu ya.
Direkt girse de olurdu ki.
Yo Rusya'ya girecektim ya.
4 üzerine 10 koyacaktı.
Ya bunlar kırmızı olunca kapalı oluyor, tamam.
Rusya'ya mı girecektin?
Teddy ile alakası yok. Oğlum sus lan.
Ne?
Lan oğlum sus. Ananı sikerim.
Ne yaptın ya sen?
3'te 1 alamadım.
Sıra bende şimdi. Sen bana mı gelecektin? Portal açılıyor.
Oğlum.
Bekle.
Ya sikerim seni, sen saldır sarı saldır sarı saldır sarı deyip deyip durmuyor musun şöyle şöyle?
Hayır. Saldır sana dedim. Saldır sana.
He aynen, saldırı sarı saldırı sarı diyorsun.
Ha?
Şu portaldan girecektim, Teddy'nin portallardan çıkacaktım.
Lan ben değilim o, ben değilim. Yeşil. Sen bana atıyorsun yalancı piç.
Hayır sen ekran kaydı alırım. Bak herkesin cinselliğiyle.
Bak yayındayım. Chat saldır sarı. Yeşilden saldır sarı gelmiyor mu?
Hayır örnek verdim. Böyle böyle atmıyor mu dedim.
Hadi lan.
Yine benim üstüme oyun oynanacak.
Saldır sarı, saldır sarı, saldır sarı.
Cibo.
Ne?
İttifakım.
Efendim dostum, kim bitirelim?
Ne?
Steam'den sana bir şey yazdım. Ya da istiyorsan sesli söyleyeyim.
Bakıyorum.
Teddy bana atıp atıp duruyor bak şöyle atıyor. Saldır sarı neredesin?
Sesli söyleyeyim ister misin?
Bak böyle atıyor.
Sesli söyle isterim.
Sağdaki pembe bire giriyorsun, oradan Gogo'ya <laughs> girip bitiyorsun.
Tamam.
Ne?
Ortaya aldı ya.
Portal kapalı ki. Oo bunlar Avrupa'ya alacak piç kurusu.
Ha, Avrupa alıyor.
Öyle ananı sikerim senin işte.
Aa Teddy.
Öyle ananı sikerim senin işte. Seni var ya şimdi sileceğim amına kodum şişkosu.
Rusya tarafı, Rusya tarafı tarafını belli ediyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Neden bir şey olmuş gibi olay yaratıyorsun?
Seni var ya sileceğim.
Bunların hepsi anlaşmalıydı.
Rusya Rusya tarafı,
Al al abi oraları al sen, ben bu orospuyu sileceğim birazdan.
Rusya tarafı tarafını belli etti.
Biri oynarım ben. Gogo ben bir şey yapmadım lan, gördün mü?
Ben senin ananı şimdi nasıl zıplatıyorum göre yerinden bekle.
Oğlum alan aldı lan Gogo orayı.
<laughs> Salak alsın benim işime gelir, ittifakım oğlum adam.
Tamam Maskar tamam.
Ya sen de bir dur kardeşim, anladık tamam ya, çok seviyorsun ya. Allah Allah.
Seviyorum ya. Vallahi. Nereye gidiyor lan o?
Abi onu bozmayı denesene 3'te 1'i.
Bunu da bu.
Aa bozdu.
Oo.
Başladım.
Dedi planlı mıydı?
Planlıydı planlıydı.
Okey. Konuşuruz.
Seni gidiyoruz bu çocuğu.
Bu ne kanka? Kanka ciddi mi bu amına koyayım? Cyber.
Ha.
Cyber.
Ne?
Şuradaki bire verip Teddy'yi bozayım mı?
<laughs>
Ya da dur şöyle yapacağım. Teddy kanka bu şans tamam mı bak bu şanstır bak. Şansın varsa bozulur kanka, anladın mı sen makarayı?
Okey.
Okey. Ben şöyle yapacağım.
Oğlum sen maymun musun?
%37 kanka bak gitti bak şanslıymışsın.
Bir şey diyeceğim, onu ona vereceğini yukarıdakinden şey yapsaydın o bölgeyi alıyordun.
Ananı!
Sen maymunsun kanka.
Oğlum oğlum.
Maskar askeri deha ya. Bayılıyorum bu adama.
Evet ben bir gelişim daha sağladım beyler umarım.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Tahmin arenada hiç
Şuraya
Anılar.
askeri yok, farkında mısınız?
<laughs> Sağ altta ya oğlum.
Sağ alta girsem bitiyor. <laughs>
<laughs>
Hadi orayı mı alacaksın?
Canım ittifakım ya.
Abo.
Canım ittifakım.
Teddy
Dedi kusura bakma kanks VP dedi.
<laughs>
Kim lan? Gogo mu?
kim?
Kusura bakma çok fena yerden vurdu beni, kusura bakma kanks.
Oğlum inanmayın her
Zeyno yine aşağıyı boz.
Bir dakika bir dakika.
şeye, inanmayın.
Aşağıyı boz.
Gogo mu VP dedi?
Gogocuğum.
Vallahi alacağım. Vallahi alacağım. İn aşağıya. İn aşağı boz alacağım ya.
Tamam.
Kaç VP istiyorsan alacağım amına koyayım ya.
Ben şu yukarıda almış olayım da.
Evet orayı da almış ol, aşağıya da boz bir tur. Amına kodum şişkosuna şimdi dar edeceğim oyunu.
Gogocuğum. Dedi çok konuşuyorsun ha.
Benim.
Tamam Zeyno yeter. Çık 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 çık.
Yeter asker harcama, asker harcama. Heh, çek onu geri geri.
Teddy çok büyük sıkıntılara girdin oğlum ya.
Teddy ne oldu bir anda?
Ha kanka hiç sıkıntı yok. Ben buradan ne Gogo'ya artık kart aldırırım ne Zeyno'ya artık kart aldırırım.
Hadi lan.
Görürsün.
Oha.
4 tane aldı amına koyayım.
Saldır.
Kanka bir toparlanma dönemi. Abi şunları alıyorum biliyorsun benim de bura.
Al al.
Ulan Teddy o.
Allah razı olsun.
Oğlum bu oyunda
Umarım da sen kazanırsın abi.
Ne oluyor lan?
her zaman ilk saldırana bir bokluk oluyor.
Hayır Maskar, sen maldın.
Maskar.
Sen bölge almak yerine gelip Rusya'ya neden? Hani bölge ya al Maskar.
Babacım sen niye Rusya senin tapulamadın mı ya?
Hayır Avrupa'yı bak, ben Rusya'yı almam baktım, en kolay yer Rusya'ydı almam için.
Rusya senin tapulamadın mı ya?
O yüzden oraya şey yaptım.
Amına koyayım her seferinde en kolay yer Rusya oluyor ya.
Her seferinde en kolay Rusya geliyor amına koyayım.
Hayır, ben farklı yerlerde de başlıyorum. En son Rusya'yı alıyorum.
Yalancı.
Manipüle ediyorum, 1000 lira teklif koydu kafama mı?
Evet, sonradan Rusya'yı sonradan <laughs> Rusya'yı almam da aldığım da oluyor.
Tabii ben ölürüm. Konuşuyor bir de ya. 1000 lira koydu kafama ya.
Konuşuyorum.
Bir de utanmadan benim diyor.
Kafama diyor ya.
Harbi
1 lira koydu
<laughs>
adamın kafaya 1000 lira koydu <laughs> amına koyayım.
kafama.
Öldürene 1000 lira diyor amına koyayım. Bu ne ya? Tabii bana ben ölürüm bu oyunda.
Sen de para ödülü koy.
5 birlik ne? Ezik. 5 birlik ne lan? İt.
<laughs>
Ne diyorsun kardeş?
Dedi dostum adına çok üzüldüm ya.
<laughs>
Ah ya.
Şerefsiz ayıcık. Şimdi ben sana neler.
Ulan çok üzücü bir durum oldu şimdi bu ya. Kart alamayacaksın galiba.
Salak asker. Salak beni boş askerini azaltıyor. Aptal 8'de geri alırsın orayı.
Salak sen üstten de şey Kuzey Afrika'dan alacak
Hayır hayır Zeynep.
Al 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 al.
gerizekalı dedi.
Aferin sana.
Kuzey Afrika'da onun.
Portalım da benim oğlum bu saatten sonra.
Tamam.
Sen ne konuşuyorsun orospu?
Ben şimdi sana güzel bir...
Ananı sikerim. Ha.
Aa, daha sana saldırma.
Daha
Aa, Maskar.
Bana da saldırdı. Teddy var ya Teddy.
Aa!
Neler yapıyor ya?
Beyler, böyle bir şey olamaz.
Teddy.
Neler yapıyor ya?
Teddy seni siktim kardeş. Sen bittin.
Ta yok etti ki onu şimdi.
Tamam.
Ta
tamam sil
Dedi.
onu yok etti, izle.
haritadan, tamam sil haritadan sil. Tamam sil haritadan.
Neler yapıyor ya?
Bak beni gaza getirmeyin ama
Daha yapın.
Tamam.
orospu çocuğu dedi
Hadi.
Tamam.
gel buraya.
O sana saldırdı oğlum.
Ha buradaki treni... Aa sen ne salaksın lan. Sağ sen de bittin kanka benden sonra.
Ben sikimde değil oğlum bitmek.
Oğlum sana bir tek o saldırdı.
Ben onurum için oynuyorum. Onurum için.
Ta öcünü almalısın ya.
Sus sen de manipüle etme amına koyarım seni daha.
<laughs>
Hayır hayır, koyma amıma.
Aşağı.
Hayır.
Dedi harita Zeyno o 8 ve sen de sil soldan.
Oğlum sen salak mısın? Sen niye öyle gittin ya?
Burayı
Zeynep sana bir vurayım ya.
moru da alacaksın mecbur. Tamam o moru al oğlum.
Aşağı vur. Aşağı vur. Karşıdaki dediği sileceğim.
Tamam o ta olduğun bölgeyi al kanka komple. O da
Oraya alacağım da
Al al.
diğer taraftan
Zeynep'e de bir piçlik
Tamam.
dediği silecek.
yapayım ya. Benim bundan sonra hiç kimse arkadaşım değil ya.
Ben
Gibo bir Steam'e bakar mısın?
Hayır, bakamaz.
arkadaşınım.
Bakamaz.
Bakamam, maskar izin
Hayır.
Seni herkese
Yürü git.
vermiyor.
saldırıp Steam'e baktırıyorsun insanlara.
Ne oldu lan?
Şerefsiz seni. Yürü lan.
Aa gideyim. Ha yok. Tam şuraya gideceğim.
Son 3 mesaj.
<laughs>
Göreceğiz şimdi seni. He.
Portaldan ben buraya aldım da bura bana gelmeyecek.
Zeyno yani sana saldırdı farkındaysan. Seni
Biliyorum abi, sıkıntı
Ben
manipüle etmesine
yok.
bunun farkındayım.
izin verme kardeşim. Ben senin
Yok abi,
Neyse Allah büyüktür
yanındayım biliyorsun.
yapacağım o zaman.
diyelim.
Biliyorum abi, Allah razı olsun, ben dalıyorum buna ya.
Ben şuraya biraz böyle 5 tane atsam 6 tane atayım ya.
Hayır ona dalma Zeyno, ne yap biliyor musun? Bak o soldaki senin bölgendeki sarıları al. Zaten aptal ortada 4 tane kartı kaldı. Onunla götünü parmaklar artık o 4 kartla.
He. Tamam o zaman.
Evet, saldırma, asker biriktirsen boş.
Beyler bir dakika, buradaki hamle çok önemli beyler, bir dakika.
Kanka bu işin sonu zaten Cyber'la ben bir ittifak kurdum ama işin sonunda benim götümü sikecek gibi. Ama ben Teddy'yi sileyim, bana
Hayır abi,
Öyle
kafi ya.
adam hiçbir şey yapmadı abi.
oluyor, öyle oluyor gogom, öyle oluyor hep.
Ne
Ne oluyor?
Aa!
oluyor ya?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir dakika.
Arkadaşlar orospu çocuğunu görüyor musun? Bak orospu çocuğunu görüyor musun? Bak.
Ha?
Bak ben bunu şimdi anasına sövüyorum ama anasına sövmüyorum. Kendisi böyle olduğu için buna sövüyorum yani aslında. Annesinin bir suçu yok. Tanıyorum kadını da. Çok tatlı bir kadın. Ama bu piç kurusu.
Aa!
Neyse şimdi sövmeyeceğim daha fazla.
Herkesi bozuyor, herkesi bozuyor.
Ne yaptı?
Canım ittifakım ya, canım ittifakım. Cibo bana vurma ya, biz ittifakız harbiden ha. Oğlum bütün başkentleri aldı.
Ee?
Adam bütün başkentleri aldı orospu çocukları bir şey.
Gogo'nun kaldı bir tek.
Oğlum 3-5 askerim daha olsa var ya, anasını siktim dünyanın. Yemin ederim 3 askerim daha olsa Gogo'nun başkentini de alacağım, bitireceğim.
Lan dünyayı...
Bir dakika, başkentlerin hepsini alınca oyun bitiyor mu?
Beyler Gogo'yu koruyorlar.
Arkadaşlar şunu bir saniye ya. Susun bir. Şunun farkında mısınız? Bu adamla siz, biz veya hepimiz ne zaman müttefik olsak o sap, o bir şey geliyor bizim göte giriyor her seferinde.
Doğru lan.
Bunun farkına vardınız mı?
Harbiden haklı.
O yüzden
Benim bir sorum var.
Bir dakika, hayır.
hepimiz gelin birleşelim. Beşli masa oluştur.
Gogom sana da aldın mı?
Sus.
Gogom.
Terbiyesiz.
Başkenti
Bana da almadı.
Terbiyesiz.
açık değildi.
Terbiyesiz.
Bence bu.
Bir dakika, bir
Açık olsaydı alacaktı.
Bence hayır.
dakika.
Ben Cibo'ya güveniyorum.
Niye dalmadın? Niye dalmadın?
Zeyno senin bir şeyini bozdun mu?
Yok, bozmadı. Allah versin.
Benim de.
Gogom sana gelebilirdim, geldin mi?
Bana yardım etti. Evet, bana yardıma
Doğru.
Birkaç askerin daha.
geldi.
Doğru diyor.
Lan bunun amacı büyük büyük.
Ben bir dakika, bir tek, hayır, bir tek Taha'ya sal, bir tek Taha'ya saldırdım, o da şey dedi, Cibo'ya nereden
Bunun amacı başkentlere toplayıp oyunu bitirmek.
Evet.
gidebilirim?
Evet. Evet.
Doğru.
Kardeşim senin yeter ama artık.
Tamam abi. Tamam.
Vallahi yeter.
Bir dakika,
Anladık tamam, partizansın.
portalları almamın sebebi de Taha portalla bana geleceği için portalları aldım.
Amına koyduklarım. He aynen aynen. Hepsini aldın amına koyayım ama.
He, kendini korumak için.
Hepsini.
Portal, evet, bana geleceğim diye bak.
Aynen.
Bir dakika, bir dakika, Gogo'daki portalı aldın mı?
Terbiyesiz. Şerefsiz. Adi adam. Adi adam.
Gogo sendeki portalı aldın mı?
Abi bendeki portalı almadım, duruyor hala orada.
Niye almadın?
Zeyno, yukarıda Zeyno'daki, yukarıda Zeyno'daki,
Askerin yok. Sen kendi ağzından söylemedin mi? Birkaç tane daha askerim olsa oyunu bitiririm demedin mi?
Almadı.
He?
yukarıdaki
Demedim mi?
Almadı, doğru.
Zeyno'daki portalı aldın mı?
Amına koydum demedim mi?
Maskardakini aldın mı?
Doğru, almadı. Doğrudur.
Sadece sendekini aldım ta.
Doğrudur.
O da sen bana portalla geleceğim dediğin için.
Zeyno şu Teddy'yi silme görevi sana kaldı.
Aynen. Yine siz salak gibi bu adama inanın.
Ben halledeceğim.
Ben oynamıyorum. Orospu çocuğum, ben bu oyunu sileceğim ya.
Zeyno o soldaki bölgeni alırsın la.
Niye yükledim?
Onu alacağım zaten direkt abi.
Şurada şuraya koyayım da
Sonra da Teddy'yi
Bir şey diyeceğim. Bütün
oradan da abiye dalabilirim.
sileriz.
başkentleri alınca oyun bitiyor mu?
Yo.
Evet.
Bitiyor bitiyor.
Hala yo diyor yukarıda.
Yalan söylüyor yalan.
Bitiyor oğlum ya.
Bitiyor, bitiyor.
Adamın olayı yalan.
Abi sen kazanırsın umarım ya CyberRulzTV.
Bu adam hep yalan söylüyor. Bağımlı bağımlı.
Ben seni tanıyorum.
Yalan bağımlısı.
Bak bir dakika bir dakika. Sen bana durduk yere savaş açan ta sensin bana.
Gerizekalı. Ben açmadım. Ben orada Teddy olayı çakmasın diye.
Sen bana açtın.
İşi çakarken adam ayıktı. Anladın mı? Teddy ayıkmasın diye.
Sen bana açtın.
İşi çakmak. Olaya çakmak.
Teddy
Hani.
Sen siktir lan, portala 11 asker verdin bana saldırmak için.
ayıkmasın diye öyle söyledim. Lan Teddy'ye saldırmak için götün kırığı.
Siktir lan, Teddy için bir sola verirdi insan.
Lan Teddy'ye sen bana demiyor musun Teddy'ye saldır, Teddy'ye saldır. Aa şunu atmıyor mu? Teddy'ye saldır, Teddy'ye saldır, saldır sarı, saldır sarı diye.
Hayır. Hayır. Sen atıyorsun bana saldır sana.
Bak bana yazmış, dur dur, bana yazmış Steam'den, bakayım ne yazmış, dur dur.
Ulan ne birlikler kurmuş amına koyayım. Tek saf benim ya.
Dur bana Steam'den yazmış, 3 tane yazıyor. Ne? Kankam yaya amına kodumun.
Lan dün yazdım onu dün.
Kodumun. 806 bugün.
<laughs> Kankam ya.
Ya sen var ya nesin ya Cyber? Bu neye dönüşüyorsun ya sen bu oyunda? Ne oluyorsun ya sen?
Maskarım bir kart almam lazım.
Ya siktirin gidin, alacaksanız alın amına koyayım ya.
Maskarım bir kart almam lazım.
Ağlayacağım artık ya.
<laughs> Tamam.
Bir tane bölgem olmadı sabahtandır.
Bir tane bölgem olmadı. <clears throat>
Bak gördün mü Maskarım,
Çok güvenemedim ama.
Aa takas var lan.
Venezuela'da bir kart aldım.
Ha, yok lan birleştirme varmış. Şimdi.
Teddy Türkiye bölgesini al, benim altımda bir devlet kur. Özerk ama.
Harbici mi?
<laughs>
Salak.
Tamam ben şöyle alayım abi.
<laughs>
Patladı mı? Allah aşkına patladı.
Hepsini yollama, orada da bırak.
Ulan üstteki
Ya maymun hepsini niye yolluyorsun?
Kazakistan'ı almadım.
Sen ne maymun adamsın ya?
Ne lan?
Kazakistan almadım.
Tamam oğlum üstteki bölgede buraya mı ait? Değil oğlum, mal mısınız?
Hayır,
Öyle değil. En
Evet oğlum
Kazakistan buraya ait.
baştaki.
Buraya ait tabii.
Ananı sikim orası.
Oğlum kırmızı var ya Rusya'nın altı.
Tamam dur halledeceğiz.
Kanka kimlerle oynuyoruz ya?
Sıkıntı yok reis.
Kimlerle oynuyoruz ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, dur halledeceğiz.
Kanka kimlerle oynuyoruz ya?
Ananın amıyla oynuyorsun dur. Bir saniye.
Lan oradan Cyber'ı vurman lazım oraya gitmek için.
E bu sefer de... Hayır bu sefer de aşağıdakini al.
Aa yok lan.
Heh helal lan.
Heh.
O.
3'te 1 alamazsa kopmaca mı?
Tamam dur bakayım. Maskar kanka buraya kadar gelmişken şuraya bir uğranır ya. Bir uğranır abi oraya şimdi.
Lan alttakini almadın salak.
Ay Zeyno'ya da vurabilirmişim lan, görmedim.
Kanka bu adam gerize, bu çocuk çok salak.
Oğlum.
Aa altta yer varmış lan.
Kanka çok salak. Ben şimdi.
Kanka çok salak.
Heh ver bana. 4 mü?
<laughs>
Eşleşen kart yok. 4 ne ya?
Abi yerlerini geri al bence.
4.
<clears throat> Ağlama oyna.
Ya amına koyarım ya.
Ne yapıyorsun?
Bölgeni al salak, bölgeni al,
Ne yapıyor?
Bölge al, bölge
bölgeni.
Bence yapma.
al.
İki vurdum.
Ya tamam.
Oo!
Oo.
Oo, çok kritik.
Çok kritik.
Çok kritik. Çok kritik. Ya anladık tamam Grey, tamam lan.
Bu askeri gitti, ben okeyim.
Allah Allah.
Ay.
Almıyorum bölge bölge. Bölge bölge almıyorum ya. Benim kalbim kırıldı,
Ama
Ananı sikeyim.
kalbim.
beyler.
Benim kalbim... Ananın amı.
Portallar kapalı gençler. Sıkıntı olacağını düşünen varsa.
Gogo ananla mı geliyor?
Cibo ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Ne?
Bana ben ittifak bak, ben ikinci olduğum sürece sana birini salacağım söylüyorum. Bak sesli söylüyorum.
Sen oğlum sen bu oyunun başında Cyber'ı paspas kesecekler. Ha.
Gogo. Gogo ben daha demin bir cümle sarf etmiştim, hatırlıyor musun? Biz bu adamla ne zaman müttefik olsak dönüp dolaşıp bizim götümüze giriyor diye.
Abi yani ne yapıyorsun şu an, anladın mı? Ne yani, ne yaptın?
Hatırlıyor musun Gogo?
Hatırlıyorum kanka ya. Yaptığı hareket ama hoş mu ya?
Heh. Aldın mı? Sen ne girdi götüne, farkında mısın şu an?
Oyun bitti.
Ha.
Ne oldu lan?
Adam başkentleri aldı.
Abi ben bunu öngördüm ve Steam'e yazdım Cibo. İzle.
Ama siz geri zekalı mısınız?
Bu ne oğlum?
Steam'e yazdığımı oku. Ben bunu öngördüm abi. Çok büyüksün be adam.
Oyun bitti.
Oyun.
Çok büyüksün be adam.
Ben bu oyunu siliyorum. Sikerim, ben kalbim kırılıyor bu oyunda.
Ben de siliyorum böyle.
Kanka bu oyunu ben de siliyorum.
Ya hayır.
Manitasından ayrılan kardeşim gel seninle bir sofraya oturalım, bu oyunu
Hayır.
Gel.
oynamayalım. Sikerim amına.
Gel kardeşim sohbet edin, bu oyunu oynamayalım amına koyayım.
Ya kanka neden? Tank geldi.